Artık demir almak günü gelmişse zamandan Meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi Sessizce yol alır Saldanmaz o kalkışta Ne mendil ne de bir kol Hırtında kalanlar bu seyahatten eylemli Günlerce siyah ufka bakar gözlerine biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son maddidir. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer yani Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden Birçok seneler geçti Birçok seneler geçti